Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yılan oluyoruz. Evet abi, yılan oluyoruz. Bu portaldan girince yılan olacağız ve yemekleri yiyip güçlenmeye çalışacağız. Diğer yılanları yiyeceğiz ve birinci olmaya çalışacağız. O zaman abone olup like attıysanız videoya geçelim. Evet abi, şu an başladık. Ben mesela buradan yemeklerimi yiyorum. Buradan bunu yiyorum. Buradan da şu kuşu yiyorum. Şuradan hemen abi, bu ne bilmiyorum ama korunmaymış. Neyse abi, yemek almaya devam ediyorum. Şurada büyük bir tavuk var. Ama çok istiyor ya, 10k diyor. Neyse abi, hemen şunları alalım. Şurada bir tane çocuk var, hemen şunu almam lazım. Tamam, aldım abi. Kalkan aldım. Şu an bitecek kalkan biraz sonra. Bana gelirse diye şu kalkanın yanında bekleyeceğim. Aa, aldım tekrar kalkan. Evet abi, bayağı iyi, şu an gidiyoruz. Burada da bir tane çark varmış. Döndürebiliyoruz. Ha, döndüreceğim. Şu an dönüyor. Bakalım ne gelecek? Ne geldi? Abi böyle öldürme şeyi geldi. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse abi, şuradan bunları alalım. Böyle şuradan şeyleri de alalım. Benden güçlüsü var mı abi? Onu arayacağım. Full yemek yemek istemiyorum. Ama şu an abi herkes benden güçlü. Şu an şurada bir tane yılan var. Diğer adam onu biraz daha yerse şey olabilir de yılan benim peşimden geliyor. Kaç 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 abi, kaç kaç kaç. Yılan benle geliyor. Kaçalım şuradan. Kaç kaç abi. Yılan geliyor, yılan geliyor. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım abi. Çabuk koş. Hemen abi hızlıca kaçmam lazım. Şunu aldım. Oo, bayağı güçlendim. Şurada 128'lik var. Abi dur, çok az kaldı. Yenmeme çok az kaldı. Sadece birkaç tane yemek daha. Nerede? Abi dur, 13, 35, benimki 19. Hemen yemek almam lazım. Koş. Çabuk koş. Hemen aldım bir tane yemeğimi. Buradan alıyorum. Alıyorum. Hadi koş koş koş. Hadi alırız yemeği. 1000 tane yemek aldım şu an. Ben daha güçlüyüm de. Nerede? Herhalde abi o yılanı şu yılan yemiş. Yani rahatız. Yemek toplamaya devam edelim. Bakalım benim alabileceğim birileri var mı ya da yiyebileceğim. Bakalım birileri var mı? Kovalayacağım abi. Şöyle şurada biri var. Şu an kaç puan göremiyorum ama şu an herhalde az puan. Hemen abi yanına gidip onu yiyeceğim. Aa, arkamdan yılan geliyor. Arkamdan yılan geliyor abi. Şuradan hemen kaçmam lazım. Şöyle şu yılanı kovalayacağım. Yılan gel buraya yılan. Kaç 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 abi. Arkamdan yılan gelmiyor. Şu yılanı kovalayacağım ben. Gel buraya, yiyeceğim seni. Koş, aa, yedim. Tamam abi, o yılanı yedim. Şu anda bayağı puanım oldu. Kaçmam lazım. Bakın abi, oyunun birincisi şu an orada. Bayağı da puanımız oldu. Abi adam yine geliyor. Ne yapacağız? Kaç kaç. Full koşmaya basıyorum şu an. Aa, adam gelmedi. Tamam, hemen abi şuradan şeyleri alalım. Yemeklerimizi alalım. Başka adam var mı? Orada biri daha var abi. Kaçmam lazım. Şu kalkanı alırsam beni yakalayamaz. Tamam abi, şu an kaçmam lazım. 10 saniye var sadece. 10 saniye. Kaçmam lazım. Çabuk. Şuradan gideceğim. Beni yakalayamazsın burada. Çabuk çabuk kaç kaç kaç. Abi dur, geliyor geliyor. Ne yapacağım? Şurada bir tane şey var. Abi öldüm ya.
Ben bu adamdan intikam alacağım abi. 60 Robux'a bu adamı öldürebiliyormuşum. Ben abi net alacağım ya. Bu adam beni kovaladı o kadar. Ben de onu öldürürüm. Yes, öldüm. Tamam abi, şimdi gidelim. Aa, şu an bir puan oldu. Bir puanım. Hemen abi şuradan koşalım. Bayağı da puanımız varmış. Şu ıslanmayı da alalım. Yemekleri de alalım. Şurada birisi var. Hemen yiyeceğim seni. Gel buraya. Yedim. Tamam, öldü. Başka yemek var mı acaba? Bakalım. Tamam abi, şu an bayağı puan kazandım. Bayağı hızlıyız. Şöyle alalım. Şuradan da burada bayağı puan var. Bu puanı alacağım. Şunu da alalım. Tamamdır abi, ben şu an bayağı puan oldum. Çabuk şu puanı alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Tamam abi, şu an bayağı puan oldum. Birilerini öldürebilirim. Şurada bir tane sincap vardı. O sincap çok fazla. Alacağım abi. Şu an 545 puan aldım. Ya şu an abi ikinciyim. Birileri varsa hemen yiyeceğim onu. Aa, şurada birisi var. Ben direkt onu kovalıyorum şu an. Gel bakalım, yiyeceğim seni. Orada da birisi var. İkisini de yiyeceğim. Gel buraya gel. Tamam abi, ben şu an bu adamın peşinden koşuyorum. Tamam, ben bu adamı yedim. Aa, seni de yedim. Abi bayağı puanım var. 772. Gidelim abi buradan. Başka kimler var? Şurada bayağı büyük bir yılan var. Hatta birinci, bak görüyorsunuz. Abi şurada birisi var. Şunu yine yiyeceğim bak. Şu an görüyor musun? Yılan gel buraya. Yiyeceğim seni. Gel gel. Gel buraya, alacağım seni. Gel. Aa, yedim yarısını. Ya hadi yiyeceğim seni. Aa, onu yılan geldi. Büyük yılan geldi. Gel buraya gel. Yedim seni. Aa, yedim abi, geliyor. Diğer yılan geliyor. Şu an birinci. Aa, aldı benden. Öleceğim abi, kaçmam lazım. Çabuk geliyor. Şöyle yapacağım. Şöyle gidersen beni yakalayamaz. Tamam abi. Burada da yemekler varmış. Yemekleri de yiyelim buradan. Şurada birisi var abi. Şurada birisi var. Hemen onu yiyeceğim. Şöyle şunu gel buraya, yiyeceğim. Tamam abi, adamı yedim. Şu an 1000K oldu. 1K. Şu an 1K puanım var. Gel buraya, yiyeceğim seni. Abi yedim. Yes, onu da yedim. Şu an abi bayağı puanım var. 1120 puanım var. Bayağı fazla. Başka birisi var mı? Burada birisi var abi. Gel buraya. Sen de kaçamazsın. Gel buraya, yiyeceğim seni. Yiyeceğim, kaçamazsın. Abi oraya kaçamazsın ki, ben seni yiyeceğim. Tamam, yedim abi bunu da. Şu an bayağı puan oldum. Şurada birisi var abi. Hemen yanına gideceğim. Koş koş koş. Gel buraya, gel gel. Gel, öleceksin. Öl öl. Abi ölüyor. Tamam, öldü. Yes. Şu adamı da alacağım ama neyse, almaya gerek yok. O kaçar benden. Şurada bir tane yemek var, onu alacağım şöyle. Bu sincaplar abi 110 100 falan puan veriyor. Bunlar bayağı fazla. Şurada bir tane sincap var. Bazen 8 veriyorlar. Gel bakalım buraya. Abi bu adam 87 puan, hemen alacağım ben bunu. Gel buraya, öleceksin. Hadi tamam, kalkanı bitiyor şimdi. Kalkanı bitti. Tamam, ben bunu. Abi 100 puanı var, çabuk koş koş koş. Bu yılan hızlı koşsa iyi olurdu. Şöyle hızlıca koşuyorum. Şurada bir tane puan var, aldım. Gel buraya, kaçma. Yakalayacağım seni, gel buraya. Aa, yine yedim. Gel buraya. Yiyeceğim seni. Abi çok hızlı koşuyor. Her şeyi de yiyor bu önümdeki. Gel buraya, yiyeceğim seni bu sefer. Bir kaçmasa yiyeceğim ama kaçıyor. Neyse ben bununla uğraşamam. Kaçıp duruyor çünkü. Bakalım Abi şu an o yılan orada. Onu sıkıştırabilirim. Gel buraya gel. Yiyeceğim seni. Abi bayağı yedim şu an. Kaçamazsın. Gel buraya. Gel yiyeceğim. Aa, bu adam var. Gel buraya. Kaçamazsın. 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 Şurada abi hız var. Ben şu hızı alıp direkt koşayım. Gel buraya, yiyeceğim seni. Aa ya. Bu adamı yiyeceğim. Neyse abi ben o adamı yiyeceğim. Neredesin? Aa, şurada bir tane 2K'lık tavuk var. Aldım abi. Oo, 4000 puan oldum. Gel buraya. Ben yeni yiyeceğim. Gel buraya. Kaçamazsın. Takım olmayacağım seninle. Gel buraya. Dur abi, büyük bir şey geliyor. Dur, kral geliyor. Kral geliyor. Dur abi, kaç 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 kaç. Kaçıyor kaç. Geliyor abi, geliyor. Ne yapacağım? Geliyor. Şuradan hemen kalkan alayım. Abone olmayanlar 5 saniye içinde abone olsun. Çabuk abone olun. Tamam abi, gidiyorum şu an. Şuradan ıslandırma alacağım. Abi gel buraya. Yine seni yiyeceğim. Yine seni yiyeceğim. Neyse kaçma. Gel buraya, dur. Yılan geliyor. Yılan geliyor. Yılan geliyor. Dur kaç abi kaç. Yılan geliyor. Ne yapacağım abi? Yılan geliyor. Gel buraya, yiyeceğim seni. Aa, onu yedim. Şuradan kaçmayı denesem. Hadi ah, kalkan aldım. Kalkan aldım abi, çabuk koş. Çabuk kaç. Gel seni yiyeceğim gel. Abi geliyor. Aha aç, yedim abi. Neyse arkadaşlar. Abi geliyor, ben ne yapacağım? Şöyle şuradan kaçmaya çalışırsam belki yakalayamaz. Geliyor. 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 Hayır hayır hayır. Hayır hayır geliyor hayır. Arkadaşlar geliyor, ne yapacağım? Geliyor, dur. Şurada kalkan var. Kalkan alacağım çabuk. Dur abi, şurada birisi daha var. Kalkanı aldım, tamam artık beni yiyemez. Hatta yanında geçeceğim. Abi dur, 2 saniye kalmış. Abi öldüm ya. Hemen bitiyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.